Hakan yok şu anda ya. Araba oraya kadar gitti.
Başla Yiğit.
Şu anda Hakan'ın amına koymak için hazırlık yapıyoruz.
Birazdan aratayım seni ben hemen. Tamam abi yazar.
Tarif ediyorum.
Bir dakika abi. Uzun mu uzun mu?
Birinci aşama. Hakan gelir oturur.
Çok uzun mu? O zaman söyle abi söyle. Arkadaşlar bir saniye. Efendim.
İkinci aşama. Hakan çekmeceyi açar.
dört bin yüz altmış dokuza bir.
Üçüncü aşama. Hakan duvarı
Ya.
Söyle abi.
kırar.
Koy buraları, yıkar buraları.
kırk bir.
Oğlum bu çekmeceyi açtırmamız lazım bana.
üç çarpı otuz.
Çok tehlikeli.
Evet.
Aa telefon telefon. Telefonunu çaldıracağız.
üç çarpı... Bir dakika bunu koyacağım oraya, bunu koyacağım. Evet.
Ah.
üç çarpı yirmi beş.
Çık oradan çık.
bir çarpı yirmi yedi. Evet.
Çay söylediniz mi? Çaya geliyorsunuz, çay söylemiyorsunuz.
üç çarpı otuz.
Kim söyleyecek çayı?
iki çarpı otuz.
Abi bu devamlı dıt dıt ötüyor lan.
bir çarpı otuz yedi. Tamam.
Bu kızlar bastı oğlum buraya ya.
X L kaç?
Çık oğlum yürü git.
Oğlum bu dıt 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 ötüyor ya.
Meşguldür oğlum atla.
Çift X L.
Ara niye çalışmıyor?
Evet. Bir saniye arkadaşlar. üç X L.
Şimdi arasana şunu, şimdi arasana.
Ya dur bir dakika ya.
Tamam. Kaç gram?
Tamam.
üç çarpı otuz, bir çarpı otuz dört, üç yirmi beş, bir yirmi yedi, iki
Hakan çekebilirsin yani.
Ne o?
otuz, bir otuz yedi, bir yirmi yedi, bir on yedi.
Ne o lan?
Kaç gram?
Abi.
Pabuğun son çeşidi.
Tamam abi. Tamam abi.
Son mu? Baba mı da?
Tamam abi sağ ol. Hakan al Pablo. Ulan buraya geliyor bir de seni çekiliş seni alıyoruz anasını. Adet almaya geldik burada.
Pabuğun oğlum söylesene ben ararım seni.
Dosyası nerede?
Dosyasını bana vermediniz abi.
Şu kapat şunu ya.
Aa benim telefonum lan.
Nakat. Yine yerde. Cenk kaçırdı.
Ben niye şunu?
Kutu nerede abi? Hayvanı yerine koyalım ya.
Hayvanı yerine koy. Bu kividiler çok burada. Aslan kividi burada.
Ayağımda
Abi olay aynen şu an. Böyle bir şey yok abi.